Değerli izleyenler merhabalar. Bugün sizlere çapa makinesine takılan burgu makinesini göstereceğim. Biz taktırdık, çok memnunuz. Gayet güzel deliyor ve bütün işlerimizde kullanmamızı sağlıyor. Şöyle göstereyim size. Direk değişiminde, sonra yeni çubukların dikiminde ve daldırma yapımında kullanıyoruz. Şöyle göstereyim makinemizi. Çapa makinesine montaj edilen bir makinedir. Yani ayrı sökülebiliyor. Çok pratik kullanımlı bir makine. Şu cıvatalarından ayırdığımızda çapa makinesinin çapasını takabiliyoruz. Bu tamamen basit bir sistemle çalışıyor ve yağ ile çalışan bir sistem. Motorun hidrolik yağını devamlı pompalayarak, şöyle göstereyim. Arkada bulunan pompa yağını devamlı makineye pompalayarak bu burgunun dönmesi sağlanıyor. Bu pompaladığı yağı da daha sonra şu hortum aracılığıyla motora geri gönderiyor. Aynı zamanda bu kollar aracılığıyla burgunun ileri geri gitmesini ve yere daha da fazla batmasını da sağlayabiliyoruz. Şöyle size göstermek istiyorum bunu nasıl bir çalışma yöntemi olduğunu. Motorun pompalama sistemini çalıştırıyoruz. Yüksek devre getiriyoruz. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Bunu kolları yardımı aracılığıyla mesela şöyle göstereyim. Şöyle istediğim kadar açabiliyorum. Bunu tamamen şu kollar aracılığıyla yapıyorum. Bu şekilde istediğim yere getirerek yerde delik açmamı sağlıyor. Çapa makinesi istediği gibi açılabiliyor. Delik açacağım yere şu kolu aşağıya çekerek, şöyle aşağı çekerek delmemi sağlıyor. Gaz verdikçe de burgunun hızı artıyor. Yağ pompalama hızı arttıkça burgunun da hızı artmış oluyor. Hemen hemen 1 metreye yakın kazıyor. Bu da bizim bağ direği değişiminde, asma dikiminde yeterli bir çukur oluyor. Şöyle kazarken de göstereyim. Sonra burguyu istediğimiz gibi geri çekebiliyoruz. Yerine getirebiliyoruz. Durdurmak istediğimizde de şunu devamlı pompalamadan çıkardığımızda duruyor.
Çapa makinesine takıldığı için çok pratik bir sistem. Çiftçilerin tamamına tavsiye ederim. Özellikle bağ işi yapan çiftçilere de çok gerekli olan bir şey. Bizim bağlarımız yaşlandığı için şu anda yenilemek için devamlı daldırma yapıyoruz. Daldırma yapımında da çok rahat kullanılan bir makine. Ben daha fazla basmadım içine. Çok fazla derin çukur istemedim şu anda. Şurada kazdığı çukuru da şöyle size göstereyim. Gayet derin, makul bir çukur kazıyor. Eğer az daha derin olmasını isterseniz içindeki toprakları, geri gömülen toprakları biraz elinizle almanız yeterli. Çapa makinesinin sistemini kullandığı için de istediğiniz yere gelip gitme özelliği var. Sadece zamanında yağ bakımını, gerekli yağlamalarını yapmanız yeterli. Biz Atılgan çapa makinesine taktırdık. Şu anda direk değişimi yaparken de neler, nasıl kullandığımı size göstereceğim.